Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Hemen dükkana gidelim isterseniz. Dükkana neler gelmiş? Gerçekten 60 tane taşım olsaydı mega kutu alırdım. Neyse arkadaşlar, mega kutu almaya gerek yok zaten. Bir 350 puan daha toplarsak arkadaşlar mega kutu alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım arkadaşlar oynamaya. Tekli hesaplaşmada. Ve arkadaşlar benim eski bir hesabım vardı. 18.000 16.000 kupalık bir tane hesabım vardı arkadaşlar. O hesabıma ne oldu mu? Bir tane arkadaşım geldi, dedi ki artık çocuk oyunu oldu dedi. Artık bu oyun artık bebek oyunu oldu dedi. Ben sileceğim, sen de sil dedi. Ben de sildim yani. Tüm karakterler çıkmıştı. Yeni çıkan karakterler hariç. Neler mi çıkmıştı göstereyim hemen size. Diyelim bu kupa yollarından hepsi vardı. Neler yoktu bende? Boron yoktu. Krom yoktu. Leon yoktu. Amber, Gale, Surge, Colette, Lo, Jolon, Waff yoktu. Ya tüm karakterler vardı arkadaşlar, öyle diyeyim size. Zaten hesabım 18.000 kupaydı. Neyse arkadaşlar, sıfırdan başlama videosu çekiyoruz biz de. Şu an internet çok güzel, fırsatı kaçıramam arkadaşlar. Bir de arkadaşlar 500 kupa olana kadar oynayacağım. Yani bir 120 kupa ihtiyacım var yani. Alırım şey diğer türlü. Tamam, sıkıntı yok. Alırım onu. Bir canımızın dolmasını bekleyelim. Oradaki ikili sandığı alalım. Zaten arkadaşlar rütbemiz çok düşük. Gördüğünüz üzere herkes kendi kendisine ölüyor zaten. Şimdiye kadar iki adam mı bir adam mı ne kestim? Evet, iki adam kestim. Shelly ve Bull. Evet, şu an Colt'u çok güzel gafil avlayacağız. Hadi tüm yüklerini bana ver. Alacak beni o. Son 780 canı falan kalmıştı. Neyse onu her türlü alırız ya çalıklara tekrar girerse. Şu an bekleyelim. İsmi de Kong'muş. Hiç şansın yok Colt. En sonunda gireceğim buraya. Hadi ya, videonun süresi uzuyor. Gir de öldüreyim seni. Teke tek kalalım. Tamam. Kimine kim kaldım acaba? Zaten karşıma kim çıkarsa alırım ben zaten. Evet.
Artı 10 kupa cephe girdi. 10 rütbe olana kadar oynarım ya. Sizlerle birlikte bir tane de mega kutu açıyorum. Video bir de arkadaşlar 10 dakikayı geçmeyecek diyeyim size. Böyle gideceğim yani. Brawl Stars 2, Brawl Stars 3. Şu Nani'yi ama Nita. Hep Nita ile Nani'nin ismini karıştırıyorum ya. Shelly varmış burada. Shelly'yi alalım mı? Öbür elde öyle demiştim ama. Heh, tamam. Bence şu an çok iyi gidiyoruz. Ortadaki sandıklar nedense hiç toplanmıyor. Şuraya birisi girdi daha demin. Birisi yokmuş. Şuradaki iki yükü de alayım. Tamam, oyun her türlü kazandık ya. Hatta ultimi harcayacağım. Direkt şu sandıkla hızlı gideyim derken yolda güzel bir şeye karşılaştık. Bir tek Jot kaldı. Bir de öldürüyormuş lan. Lan sen kaç yüksün? Durun. Abi. Fazla saldım kendimi. O şu an beni öldürebileceğini sanıyor. Şimdi ona sürpriz yapacağız. Zaten iki vuruşluk canı vardı. Galiba benim noob zannetti öyle kaçınca. Evet. Zaten arkadaşlar bir maç daha kazanırsak ilk mega kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Evet, bir 20 puanımız kalmış arkadaşlar. Daha bir 5 dakikamız daha var. Videonun başlığı Brawl Stars'a sıfırdan başlıyoruz. Mega kutu açacağız. <laughs> Değişik bir başlık olacağını söyleyeyim size yani. Hadi bir maç daha oynarsak hadi. Hadi internet, bir maç daha oynamama izin ver. Şu an sandık kırmaya çalışıyorum. Bir 5 yük olayım zaten çıkarım yollara. Hadi bir maç daha kazanırsam mega kutu açıyoruz. Videodan çıkmayın arkadaşlar. Evet, şu an güzel. Nita'nın meşhur ayısı ananı. Neyse arkadaşlar, umarım kazanmış sayılıyoruzdur. Evet. Şu an mega kutu açıyoruz arkadaşlar. İlk mega kutumuzu. O iki şey açıldı. İki kalem açıldı. Mega kutudan bir karakter çıksa efsanevi çıkar mı acaba? Yok, çıkmayacak. Bali çıktı.
Bir de büyük kutumuzu açalım. Ne oldu? Heh, tamam. Tamam. Güzel şeyler çıkmadı. Zaten 4 tane karakter var, 5 tane. Ne çıkmasını bekliyordum ki? Bir de arkadaşlar şu güç puanımızı alalım bir. Kime yapsak? Bula yapalım. Sonra da Bull'u da yükseltelim. Gördüğünüz gibi tüm karakterlerim çok düşük. Bir maç daha atalım mı ya? Atalım bence. Maçımız başladı. Nedense 3 oldu şurada. Aynı yerde duruyorum ve Nita çıkıyor. Dur dur. Öldüm her türlü, öldüm. Bir maç daha atalım bence. <laughs> Aa, ben 500 kupa olacağım demiştim. Şimdi 100 kupa kasıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 503 kupa olduk arkadaşlar. Barley ile oynadık birazcık. 503 kupa olana kadar canım çıktı arkadaşlar. Odaya küçük kardeşlerim girip çıkıyor, böyle kafayı yedirttiler bana. Evet arkadaşlar, birazcık açalım sandıklarımızı. Jax'i, evet. Jax'i aslında çok da sevmesem de sevdiğim bir karakter. İsterseniz Brawl Pass'tan oynarken görevleri de yaptım. Hadi bir tane daha karakter çıkartır mıyız sizce? Bence çıkartırız. Şu en sondaki büyük kutudan ümidim var yani. Hadi. Evet demiştim arkadaşlar, Penny çıktı. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinize buradan görüşürüz. Sağlıklı günler diliyorum. Bay bay.